Oh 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 oh. Mis gibi koktu. Kız. Ay nihayet tarhana ve makarna dışında mideme bir şey girecek.
Ya Bahar İpek Hanım'ın yanında mı yattı acaba?
Aman çıkar bir yerden.
Ne leş gibi sucuk kokmuş her yer, salona kadar gitmiş kokusu. Şu camları açın bari. Ben Zuhal, bu evin kahyasıyım. Siz de Songül'ün yerine geldiniz herhalde. Oo, bakıyorum kendi eviniz gibi kurulmuşsunuz.
Bütün gün koşturacağız. Aç karınla mı yapalım? Ne yapalım?
Kahvaltınızın üstüne kahve alır mıydınız?
Ay benim her kahvaltıdan sonra bir kahvem var. Bayılırım.
Kural bir. Önce ev halkını doyuracaksın, sonra gelip kendin yiyeceksin.
Niyeymiş o?
Uyandıklarında ne diyeceksin? Buyurun sucuğumu banalım mı?
Deriz ne olacak? Bir günde gelsinler mutfakta kahvaltı yapsınlar. İncileri mi dökülür?
Sen henüz Neslihan Hanım'ın paparasını yemedin herhalde. Kalkar birazdan kahvaltı nerede diye söylenmeye başlar. Hadi kalkın, kalkın.
Çayı demledim, gerisini hallet işte.
Kalk!
Ne oluyor be?
Madem mutfak yordu, biraz da mıntıka temizliği yapın bakalım. Yürüyün, düşün önüme. Kalk, kalk, kalk.
Başımızda bir çavuş eksildi.
Nevresimler değişecek. En üstte Ozan, karşısında Süheyla. Odalara göre sırayla verdim. Üst kattan başlayacaksınız. Tekrar et.
Süheyla, Ozan.
Yukarıdan aşağıya. Süheyla, Ozan, İpek, Neslihan, Meliha.
Ay tamam kardeş, hallederiz biz. Hadi sen git kahvaltını hazırla. Neslihan Hanım'dan durduk yere azar yeme. Soldan sağa 6 harf. İlk harfi manyak. Hadi yürü kız, halledelim şu işi. Ay saray yavrusu gibi ev valla. Çık çık bitmiyor.
Ay, şuraya bak. Evde asansör bile var.
Ay şöyle bir eve gelin olsam. Gelsin hizmetçiler, gitsin şoförler. Böyle takıp takıp takıştırsan, davetlere gitsen, sosyete dergilerinde sayfa sayfa. Ay nerede bizde o şans? Resmen hayallerimize Neslihan konmuş.
Selam.
Günaydın.
Tanışıyor muyuz?
Ben Filiz, konağa yeni geldik annemle birlikte.
Ben de Selma, Filiz'in annesi.
Memnun oldum. O zaman ben tutmayayım sizi.
Aa, yoksa sen Neslihan Hanım'ın...
Oğluyum.
Aa, bundan sonra sık sık karşılaşırsınız artık.
Öyle olacak galiba. Neyse, hadi size kolay gelsin.
Ay kız, evin bekar oğlu varmış. Gözünü dört aç, dört.